Söylüyorum. Tarikatlar ve cemaatler yapıları gereği denetlenemez. Siz yani şey yok ki, elle tutamazsınız ki. Adamlar bir apartman dairesini zaten bir tarikat yuvası olarak kullanıyor. Siz orayı nasıl denetleyebilirsiniz? Zaten işin özünde şeffaflık olmayan bir yapı var. Tamamen ne bileyim hani kağıdı, kaydı vesaire olmayan, siz şunu mu zannediyorsunuz? Yani ve Menzil Şeyh'in elinde kendisine yapılan bağışların bir kağıdı, defteri vesairesi filan falan olduğunu mu zannediyorsunuz? Neyi denetleyeceksiniz? Nasıl denetleyeceksiniz? Ben burada örnek veriyorum, yani burada Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili var. Ben AKP'den, gitmek üzere olan AKP'den, belki 7 ay sonra iktidar olmayacak olan AKP'den bir şey beklemiyorum. Bizim şu an burada yaptığımız AKP bürokrasisinde ya da AKP siyasetinde görev olan insanların varsa suçları onların iddianamesine delilleri hatırlatıyoruz aslında. Ama benim için mesele şu. İktidar geldiğinde, yani yeni iktidar geldiğinde eğer altılı masa iktidar olacaksa onların ne yapacağı? Mesela şu netlikte olabiliyorlar mı? Ben tekrar söylüyorum. 6 madde sayayım size. Bütün tarikat ve cemaat kurumları kapatılmalıdır. 1. 2. Bütün o çocuk yurtları kamulaştırılmalıdır. Devlet yurt açmalıdır. O çocukların o tarikat ve cemaat şeyhlerinin eline düşmemesi için, aileler tarafından onlara verilmemesi için devletin kendisi yurt açmalıdır. 3. Bütün tarikat ve cemaatler ticaret yapmaktadır. MASAK onların bütün ticari faaliyetlerini incelemelidir. 4. Bunlara sahip çıkan devlet içinde savcılar, hakimler, polisler, güvenlik bürokrasisinde, Aile Bakanlığı'nda her kim varsa bütün suçları ortaya dökülmeli, iddianameleri yazılmalı, gerekirse devletten uzaklaştırılmalıdır. Liyakat sahibi olduğu için değil, sırf alnı secdeye değdiği ve o tarikat ya da cemaate bağlı olduğu için o koltuğa oturtuluyorsa hemen oradan uzaklaştırılmalı, yerlerine liyakat sahibi insanlar oturtulmalıdır. 5. Ülkenin eğitim sistemi tekrar laik eğitim sistemine dönüştürmelidir. Tarikatların ve cemaatlerin Milli Eğitim Bakanlığı ile kurduğu bütün protokoller lağvedilmelidir. 6. Yoksulluk bitirilmelidir. Tarikat ve cemaatleri en çok besleyen şey mecbur bırakılmamalıdır.
Mecbur bırakılmamalıdır.
Bakın şöyle bir şey var ya. Ben Barış Pehlivan olarak İpek Özbey size bir soru sorayım. Ben Barış Pehlivan olarak yarın pazartesi değil mi? Yarın desem ki ya ben şöyle bir tarikat oluşturdum.
Şöyle de işte bir 50 tane de mürit belirledim. Benim de bir tane boş binam var. Burada şöyle bir eğitim vermeye başlıyorum desem. Beni devletin ilgililer izliyordur. Hukukçular izliyordur. Soru. Benim suçumun Türk Ceza Kanunu'ndaki karşılığı nedir? Bilen var mı?
Yok, ne?
Yok. Evet. Bilen yok ama ayrıca cezası da yok.
<laughs> Cezası da yok.
Olsa bilir
Bakın, bakın çok az insanın bildiği, çok az insanın hatırladığı bir şey söyleyeceğim size. Eskiden yasa dışı eğitim kurmanın cezası 3 yıla kadar hapisti. Orada hem yasa dışı eğitim kurmak suçtu, hem de orada öğretmen olmak suçtu. AKP önce 2005'te bu 3 yıla kadar hapsi 1 yıla indirdi ve onu para cezasına çevirtti. Yani siz kaçak Kur'an kursu, diyelim ki menzilcisiniz, nurcusunuz, İsmail Ağacısınız, gittiniz bir tane eğitim kurumu açtınız, yasa dışı. Bunun cezası vardı, bir yılda hapse bile girmiyordunuz, parasını ödüyordunuz, devam ediyordunuz ha. Devam ediyordunuz. Sonra 2013'te ne yaptılar biliyor musunuz? Türk Ceza Kanunu'ndan, bakın altını çiziyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi Türk Ceza Kanunu'ndan yasa dışı eğitim kurumu açmanın maddesini kaldırdı. Evet, evet sayın izleyiciler, bu ülkede yasa dışı eğitim kurmanın Türk Ceza Kanunu'nda suçu yok. Yani bizi izleyen herkes AKP bu ülkede iktidar olduğu sürece istediği zaman yasa dışı eğitim kurumu açabilir ve hapse girmez. Bu kadar basit. Biz böyle bir ülkede yaşıyoruz. Biz böyle bir gerçeklikte yaşıyoruz. Elbette ki biz sürekli çocuk istismarı, bebek istismarı haberi yaparız. Elbette ki yaparız. Orada Hale diye kodladığımız çocuk sadece, sadece bir sembol. 1 milyondan fazla çocuk bu tarikatlara, cemaatlere teslim edilmiş durumda. Bakın görün. AKP gittikten sonra ne haberler yapacağız? Ne gibi irinler akacak? Bizim bugün konuştuklarımızın hiçbir şey olmadığını, bizim gerçekten foseptikte yaşadığımız ortaya çıkacak.
Evet, Can, kapatılmalı mı, denetlenmeli mi? Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani bu tarikatlar, bu cemaatler, bunların bu gibi yapıların tamamının Türkiye'ye en ufak bir tane faydasını söyleyebilen olur mu acaba? Herhalde yok. Yani bu kurumların kesinlikle Türkiye'nin artık tarihinden çıkması gerekiyor. Türkiye'nin gündeminde bunların olmaması gerekiyor. Ama maalesef bu o kadar kolay bir şey de değil. Yani kapattık deyince de kapanmıyorlar. Bu sefer yer altına iniyorlar. Orada çalışmalara devam ediyorlar vesaire. O yüzden burada çok daha kitlesel, çok daha toplum tabanına yönelik bir, siz az önce çok güzel bir şey söylediniz. Birey, insanları birey olmaya yönlendirmeye dönük bir tavrın olması gerekir. Eğer insanlar birey oldukları düşüncesine sahip olurlarsa işte o zaman farklı bir bilinçle davranırlar ve bu gibi işte Grupların, bu gibi yapıların yeşerebileceği ortam da söz konusu olmaz. Mesela ben bu kardeşimizi gerçekten bütün kalbimle selamlıyorum. Neden? Çünkü düşünün siz çok küçük yaştan itibaren böylesi bir istismar durumuyla karşı karşıya kalmışsınız. Bir de sizin içine doğduğunuz kültür, sizin yani aklınız ermeye başladığından beri karşınızda olan ilişkiler ağı sizin sessiz kalmanızı, sizin bunu sineye çekmenizi öngörürken siz kendinize yapılanı gördükten sonra bu noktada başınıza gelecekleri, Türkiye'de nasıl görüleceğinizi vesaire göze alarak bu konuda hakkınızı aramaya çalışıyorsunuz. Ve bu insana, bakın çocukluktan beri tecavüze uğrayan bu insana halen daha bir tecavüz daha ediliyor böylece. Neden? O zaten aslında yalan söylüyor. O zaten olmayan bir şeyi olmuş gibi gösteriyor. Ailesi bile çıkıp onu suçluyor. Ailesinin acaba ne gibi bir karı, ne gibi bir çıkarı var ki bunu yapıyor? Değil mi? Şimdi Derya Yanık konuşuyor. Evet, neymiş? Müdahil olmuşlar vesaire. Yani mağdur kız 30 Kasım 2020'de müracaatı yapmış. 2 Aralık'ta bakanlığa durumu bildirmiş. Bakanlık da 8 Aralık 2020'de korumaya almış. Ama kızın sözde kocası ya da ailesinden hiç kimse tutuklanmamış. Delilleri karartma ihtimali son derece güçlü olmasına rağmen 2 yıl sonra ancak sosyal medyada bu konu gündeme gelince tutuklama vesaire gibi tedbirler söz konusu oluyor. İşin bir boyutu şu husustur. Şimdi zorunlu eğitim siz uygulamanız gerekiyor değil mi? Yasalara göre. 4+4+4 diye bir siz ucube bir sistem getirdiniz.
4+4.
İşte o ucube sistem bunun için getirildi. 4 yılın sonunda çocuklar evlendirilmek ya da işçi olarak bir yerlerde çalıştırılmak zorunda kalıyorlar ve burada devlet denetleyici değil. Denetleyici olmamayı da tercih ediyor. Yani şimdi siz çocuk yaştaki birisini evlendirmişsiniz. Bu okula vesaire de devam etmiyor. Bununla ilgilenen bu çocuk niye gelmiyor kardeşim diyen bir devlet mekanizması var mı ortada? Gayet tabii ki yok. Yani çocuklar zorunlu olmasına rağmen okula gitmiyor. Fakat bakanlık vesaire bu konuyla ilgilenmiyor.
Can, mesela üniversitede hocasın.
Bugün
Sen bu tarikatları, cemaatleri orada çok güçlü şekilde görüyor musun?
evet her yerde var. Yani öğrenciler arasında değil, bizzat hocalar arasında, idari kurumlar arasında vesaire de çok fazlasıyla var.
Peki Can, denetlenebileceğine inanıyor musun?
Yani bunun için bir irade gerekli.
Denetlenebileceğine inanıyor musun?
Bu iradenin ben söz konusu olacağını, bu yönetim dahilinde söz konusu olabileceğini hiç düşünmüyorum. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi mesela biz gerçekten de çok iyi bir hükümet yapısı kurduk. İşte sen, ben, İpek, Özgür Bey vesaire ve gerçekten de bunların üzerine gittik. Bu konu siyaseten kullanılmaya bu kadar elverişli olduktan sonra bizden sonra gelenler tekrar onlarla anlaşma yoluna gidebilir ve o zaman denetimlenemez senin dediğin gibi.
Çünkü oy deposu olarak görecek.
Yani o yüzden şimdi siz bunları kapatsanız yine mevzu çözülmüş olmuyor. Siz bunları denetleyeceğim deseniz ben Barış'ın oradaki şüphesine de hak veriyorum. Belki Bir kuşak bunu yapacak, ondan sonra gelenler bunu devam ettiremeyebilir vesaire. Dolayısıyla bu işin kökten çözümü bu bireyleşme ve cemaat mantığını insanların zihninden arındırmak olmalı. Bu bugünden yarın olacak bir şey değildir. Ama Türkiye'nin aslında birçok sorunun çözümü de buna bağlıdır. Mesela bugün insanlarımız kendisini, önemli bir kısmı, insanlarımızın önemli bir kısmı kendisini daha iyi yaşamaya layık görmüyor, biliyor musunuz? Diyor ki yani gayet tabii ki o sarayda yaşayacak diyor Erdoğan için. Ben sokakta yaşayacağım, ben buna layığım diyor. Bunu gerçekten söyleyen şeyler var sokak röportajlarında. İnsanlar var. Ne olacak diyor, biz kuru ekmek de yeriz diyor. Ne olacak telefon, ben 10 sene önceki telefonu kullansam, tuşlu telefon kullansam ne olur diyor. Kendisini daha iyi şeylere layık görmüyor. Neden layık görmüyor biliyor musunuz? Birey olamadığı için. Ve birey olamadığı için bu cemaatler bu kazanımı sağlıyorlar. Bu kadar bir yayılma şansı buluyorlar.